Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Son dakika gelişmesi var arkadaşlar. Hemen videolaştırmak istedik. Biz videolarımızda müdavimlerimiz bilir. Kamu çalışanlarından alınan yüzde yirmi yedilik vergi diliminin sabitlenmesini her videomuzda hemen hemen dile getiriyorduk ve Türkiye Kamu Sen Genel Başkanı ve Türk Sağlık Sen Genel Başkanı Önder Kahveci de buna benzer bir tweet attı arkadaşlar. Ve kamu çalışanlarının yüzde on beş vergi diliminde sabitlenmesini istedi arkadaşlar. Bakın biz, biz videolarımızda dillendirmeye başladık. Sendikacılar dillendirmeye başladı. Umarız bunu, buna bir çözüm getirilir. Sendika başkanları da dillendirmeye başladıysa arkadaşlar, önümüzdeki kamu çerçeve protokollerinde, toplu iş sözleşmelerinde umarız iki bin yirmi üçte de seçim geliyor arkadaşlar. Buna bir çeki düzen verilir diye umuyoruz arkadaşlar. Biz bu kamu çalışanlarına hem işçilere hem memurlara hem öğretmenlere, yani yedi milyondan fazla kamu çalışanları arkadaşlar, kabaca yüzde on beş vergi diliminin sabitlenmesini, hadi olmadı yüzde on sekizde yapılmasını istiyoruz arkadaşlar. Bize katılıyorsanız videoyu beğenin. Gelin şimdi Önder Kahveci'nin açıklamasına bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sunulan vergi kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifiyle yıllık satış tutarı iki yüz kırk bin T L'ye kadar olan esnafa gelir vergisi muafiyeti getirilmektedir. Aylık satışı ortalama yirmi bin T L düzeyinde olan esnaf gelir vergisinden muaf olacak. Teklif gelir düzeyi düşük olan vatandaşlar üzerindeki vergi yükünü hafifletmek, yüksek gelirden çok, düşük gelirden az vergi almak hedefine ulaşılması bakımından olumludur. Devam ediyor arkadaşlar tweet. Ama en düşük dört bin T L, ortalama beş bin iki yüz T L dolayında maaş alan memurlarımızın da yıl içinde yüzde yirmi yediye varan oranlarda gelir vergisi ödediği unutulmamalıdır. Adaletin ve hakkaniyetin tecelli etmesi bakımından kamu çalışanlarının gelir vergisi tarifesinde de bir düzenleme yapılması elzemdir. Gelir vergisi tes- tesisatlarının büyük çoğunluğu çalışanlardan yapılmaktadır. Gelirin adil dağılımı ve vergi yükünün hafifletilmesi için teklife memurları da içeren bir madde eklenmeli ve kamu çalışanlarının gelir vergisi oranı yüzde on beşe sabitlenmelidir diye tweet attı arkadaşlar. Bunu sadece memur olarak baz almayalım. Bunu işçi, bütün kamu çalışanlar olarak baz alalım. Önder Kahveci sendika başkanı da buradan iletiyoruz. Sadece memur olmaz, bütün kamu çalışanlarından yüzde on beş olmadı yüzde on sekize sabitlensin. Son üç ay, son dört ay yüzde yirmi yedilik vergi dilimiyle maaşlar kuşa dönmesin. Buradan bu videomuzu dinleyen bütün sendikacı arkadaşlara duyurumuzdur. Lütfen sizler de tweet atın, gündem yaratmaya çalışın. Toplu iş sözleşmelerine madde koymaya çalışın. En azından tavsiye kararı almaya çalışın. Bu yüzde yirmi yedilik vergi garabeti bir an önce bitsin istiyoruz bütün kamu çalışanları adına. Gerçekten de öyle. Ocak ayında bir başlıyorsunuz. Atıyorum dört bin T L maaşınız var.
Atıyorum yüzde on maaş zammı bile alsanız o ara Haziran ayında, Temmuz ayında ta Aralık ayına geldiğiniz zaman o zamlı maaşınız bile dört bin T L'yi bulmuyor arkadaşlar. Çünkü yüzde on beşten bir anda yüzde yirmi yedilik vergi dilimine girdiğiniz için dört bin T L Aralık ayında dört bin T L başladığınız maaşınız, pardon Ocak ayında dört bin T L ile başladığınız maaşınız bir daha ta Aralık ayında yine dört bin T L'den daha da aşağısına iniyor. Halbuki o arada maaş zammı da almış olmanız gerekiyor. Ama yüzde on beşten yüzde yirmi yedilik vergi diliminde inanılmaz bir vergi kesintisi oluyor. yüzde yirmilik. O yüzden Önder Kahveci'ye katılıyoruz arkadaşlar ve sadece memurlara değil bütün kamu çalışanlarının Türkiye'de sekiz milyona yakın bütün işçiye, memura, öğretmene, kamu çalışanlarına gelir vergisi yüzde on beşe sabitlenmeli. Hadi yüzde on beş olmadı, hükümet bunu beğenmediyse yüzde on sekize sabitlenmeli ve öyle kalmalıdır. Memur ne aldığını bilmeli, işçi ne aldığını bilmeli, öğretmen ne aldığını bilmeli. Son üç ayı yok benim maaşım ne kadar düşecek derdine düşmemelidir. Buradan sendikalara, ve bütün hükümete, bütün siyasilere, bütün sendikalara çağrımızdır. Kamu çalışanlarından alınan gelir vergisi sabit bir rakama çekilsin. yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi diye değil, sabit bir rakama çekilmelidir. Arkadaşlar bu videoyu paylaşınız. Paylaşınız ki gündem olsun, ses çıkarsın arkadaşlar. Sizler paylaşın. Bizim tarzımızı biliyorsanız biz çok çok nadir videolarda bu videoyu paylaşın diyoruz. Ama bu videoyu lütfen paylaşın ki gündem yarasın, ses getirsin. Hazır Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış. Hazır kanun teklifleri geliyor. Bu arada bu kamu çalışanlarına tayin hakkı, kamu çalışanlarının iki ay maaş alamam olayı var. Taşerondan kadroya geçen bazı kurumlardaki Milli Eğitim Bakanlığı bunun içinde, Orman Bakanlığı bunun içinde, şeker fabrikaları bunun içinde, birçok kurumda on ay maaş alıp dokuz ay maaş alıp iki ya da üç ay maaş alamayan arkadaşlar var. Onların durumları da bu kanun teklifiyle halledilmesi lazım. Kamu çerçeve protokolünde çünkü yer al. Hepsi bir arada bir torba kanunda hem gelir vergisi sabitlenir hem taşerondan kadroya geçen altı yüz doksan altılı arkadaşlar için tayin hakkı verilir. Hem üç ay maaş alamayan, iki ay maaş alamayan taşerondan kadroya geçen işçi arkadaşlar olayı düzeltilir. Hem yine kamu çerçeve protokolünde yer almıştı. Yine bir sorunda yaklaşık doksan bin kişilik halen daha taşeron arkadaşlar var. Onlar da kadro düzenlemesini bekliyor. Bu üç büyük sorun artı bir de gelir vergisi sorunu, dört büyük sorun yer alıyor an itibariyle ve hükümetten işçi, memur ve taşeron arkadaşlar, geçici işçi arkadaşlar hükümetten müjde bekliyor. Peki bu, bu müjdeler gelir mi arkadaşlar? Şahsi fikrimdir, gelebilir. Neden gelebilir? Çünkü arkadaşlar iki ay sonra, üç ay sonra iki bin yirmi iki yılı geliyor ve iki bin yirmi iki yılından sonra da arkadaşlar Normal seçim zamanında yapılırsa bir sene sonra da seçim var arkadaşlar. Ve iki bin yirmi üç yılı seçimi geliyor ve zam bombardımanını görüyorsunuz. Bir kalkıyoruz, bir yatıyoruz. yüz kırk T L'ye aldığınız tüp bir anda yüz altmış T L olmuş. Bir yatıyorsunuz, bir kalkıyorsunuz arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz, hepimiz biliyoruz. üç liralık mal olmuş üç buçuk lira. Yani hükümet seçimi alma adına ekonomik manada kötüye gidiş, gidişat var. An itibariyle biz bu videoyu beş Ekim iki bin yirmi bir tarihinde yapıyoruz. Zam bombardımanı geliyor. Bugün sigaraya ikinci kez zam geldi. İki gün önce sigaraya zam gelmişti bir T L civarı. Bugün ikinci kez aynı sigaraya zam gelmiş, sigara bir zam daha geldi arkadaşlar. Yani her gün bir zam haberine uyanıyoruz. Doğalgaza zam geldi, elektriğe zam geldi gibi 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 bu uzanır gider. Ve hükümet bu seçimi almak istiyorsa arkadaşlar işçileri biraz güldürmek zorunda, memuru biraz güldürmek zorunda, biraz cepleri de düşünmek zorunda. O yüzden ben bu yasa tekliflerinin çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ekonomi manasında ülkede bir kötüye gidişat var. E, hükümetin de seçime, seçimde kazanmak istiyor. Hükümet e, nasıl kazanacak? Yasa çıkarması lazım arkadaşlar. Yani işçiyi güldürmesi lazım, memuru güldürmesi lazım. Olumlu manada piyasaya bir şeyler gelmesi lazım. O yüzden benim dediğim gibi bu şahsi fikrimdir. Hükümetin ekonomik manada kötüye gidişi bu kanun teklifleriyle biraz set çek- çekeceğini düşünüyorum ben. Gelir vergisi oranı da düşürülebilir. Tayin hakkı verilebilir. Taşeron arkadaşlar kadroya alınabilir. Sözleşmeli arkadaşlar kadroya alınabilir. iki ay maaş alamayan, üç ay maaş alamayan arkadaşlar da kadroya alınabilir arkadaşlar. Bu kanun teklifleri geleceğini düşünüyorum. Önümüz seçim arkadaşlar. Seçimlerde bu tarz kanun teklifleri her zaman gelmiştir. Yine gelecektir. Evet. Bu videoyu paylaşın dediğim gibi arkadaşlar. Ses getirsin gelir vergisi adına. Biz kamu çerçeve protokolü adına bütün gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. yüz bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar. Birlikte başaracağız diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.